Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, YÖK, ÖSYM, Yükseköğretim Kalite Kurulu ve üniversiteler bütçeleri üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. <clears throat> Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, 2020 insanlık alemi için kolay bir yıl olmadı. Birçoğu kronikleşmiş çatışma, uluslararası terörizm, göç hareketleri, çevre sorunları, sağlık sorunları, ekonomik müdahaleler, ırkçılık, yabancı düşmanlığı gibi beşeri krizlerle çevrelenmiş olan ülkemiz ve küremiz 2020 yılında 2019 koronavirüs salgınına beklenmedik bir biçimde küresel ölçekte topyekün toplumsal bir krizle karşı karşıya kalmıştır. Bu kriz toplumun tüm alanlarında olduğu gibi eğitim alanında da önceliklerin yeniden tanımlanmasını ve bu yönde bir değişimi gerekli kılmıştır. Bunun doğrudan muhatabı da Milli Eğitim Bakanlığımız olmuştur. Milli Eğitim Bakanlığı'nın öteden beri gelen bir hantal yapısı olduğunu hepimiz biliyoruz ve bu kürsüden de bunlar sürekli geçmişten bugüne dillendirildi. Bugün de eleştireceğimiz elbette çok sayıda konu başlığı mevcuttur. Bunları dillendiriyoruz, dillendirmeye de devam edeceğiz. Ancak müsaade ederseniz içinde bulunduğumuz süreçle ilgili bir hakkı öncelikli olarak teslim etmek istiyorum. Zira marifet iltifata tabi, tabii ki bizim görevimiz sadece marifet iltifatta bulunmak değil, ancak doğruya da doğru demek gibi bir mesuliyetimizin olduğunu ifade etmek istiyorum. Milli Eğitim faaliyetler, aktiviteler itibariyle yaşadığımız bu beşeri krizde en fazla etkilenen alanlardan birisi olmuştur. Nitekim küresel salgın nedeniyle alınan tedbirler kapsamında daha 16 Mart 2020 tarihinde Bilim Kurulu'nun önerileri doğrultusunda yüz yüze eğitime derhal ara verilmek zorunda kalınmıştır. Bu o gün itibariyle yerinde alınması gereken bir karardır. Lakin ileride ortaya çıkacak etki ve sonuçları itibariyle beşeri kaynak kalitesini ciddi ölçüde düşürecek riskleri de beraberinde getiren bir durum. Zira eğitim beşeri kaynak veya sermayeyi Oluşturan ve geliştiren yegane aktiviteler bütünüdür. Bu faaliyetlerin zamanında yapılamaması veya inkıtaya uğratılması ileride telafisi mümkün olmayan sorunları da beraberinde getirebilir. Özellikle okul çağına girmiş olan çocuklarımız fiziksel, ruhsal ve sosyal anlamda değişim ve gelişim göstermekte ve okul öncesi dönemden farklı gereksinimlere ihtiyaç duymaktadır. Bu çağda öğretmen, arkadaş gibi diğer kişiler de çocuğun gelişmesine ciddi katkılar sunmaktadır. Akran etkisi, bedensel değişim, cinsiyet farkındalığı, grup oyunları, bireysel gelişim bu dönemin önde gelen özelliklerindendir. Hülasa eğitim beşeri yönüyle bir çağ, yani yaş meselesidir. En alt basamağından en üstüne kadar amaçları ve hedefleri belli olan zamana dayalı bir süreçtir. Belirlenen amaç ve hedeflere ulaşmanın temel şartı çağında, yani zamanında eğitimin verilmesidir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bunları şunun için söylüyorum. 16 Mart 2020 tarihinde alınan tedbirler kapsamında yüz yüze eğitime ara vermek zorunda kaldık. Bunun üzerine öğretim faaliyetlerinin sürdürülebilirliğinin sağlanması için kurulan TRT EBA TV kanalıyla 23 Mart 2020 tarihinde, yani 7 gün içerisinde 18 milyonun üzerinde öğrenci için uzaktan eğitim faaliyeti başlatıldı. Çoğu gelişmiş ülkelerde dahi yapılamayan böyle bir organizasyonun kısa bir süre içerisinde yapılabilmesi, başarı ile uygulamaya konulması elbette bir öngörünün sonucuydu. 23 Ekim 2018 tarihinde kamuoyuyla paylaşılan eğitimin yol haritası niteliğindeki 2023 Eğitim Vizyonu belgesi bunda önemli bir rehber olduğunu düşünüyorum. Bu belgenin öğrenme süreçlerinde dijital içerik ve beceri destekli dönüşüm başlığı altında yapılan tespitler ve gösterilen hedefler doğrultusunda bakanlık tarafından başlatılan çalışmalar eğitim faaliyetlerinin bir kesintiye uğratılmadan devamını önemli ölçüde sağlamıştır. Burada bir hususu da çok önemsediğimizi ifade etmek istiyorum. Bizim hem millet olarak hem de kamu yönetiminde gelenekselleşmiş aslında bir hastalığımız var.
Bu tedbir yerine telafi yaklaşımını benimsememizdir. Yani riskleri önceden belirleme ve buna ilişkin tedbirleri zamanında alma yerine bekleriz, zarar ziyan oluşur, kriz ortaya çıkar, biz de başarımızı bu krizleri çözme ve zarar ziyanları giderme yönünde gösteririz. Oysa telafi tedbirden her zaman daha külfetli bir sonuca gebedir. Bu konudaki öngörü ve kısa süre içerisinde yapılan organizasyondan dolayı Sayın Bakan'a ve yakın çalışma arkadaşlarına, sistemi başarıyla uygulayan başta öğretmenlerimize, bakanlık teknik personeline ve emeği geçen tüm kişi ve kurumlara Türk milleti adına teşekkür etmeliyiz. Elbette diğer alanlarda olduğu gibi bu alanda da hızlı, zamanında ihtiyaca uygun karar alma ve kontrolün altyapısını oluşturan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ve onun çalışma ofis ve kurullarında unutmamak gerekir. Bir eğitimci olarak Milli Eğitim Bakanlığımızın yüz yüze eğitimi bir an önce, yüz yüze eğitime bir an önce dönme konusundaki gayret ve çabalarında yerinde bulduğumuzu ve pedagojik açıdan bunun bir gereklilik olduğunu da ifade etmek istiyorum. Burada detaylara girecek durumda değiliz. Ancak okullarda alınan fiziki tedbirler, konuya ilişkin farkındalık eğitimleri dikkate alındığında genel tedbirler içerisinde şartların el verdiği ölçü ve nispette bir an evvel yüz yüze eğitime geçilmesinde fayda olduğunu da ifade etmeliyiz. Çalışma hayatının çok önemli bir kısmını üniversite hocalığında geçirmiş bir kardeşiniz olarak bu süreçte üniversitelerimizdeki eğitim faaliyetlerini de mümkün olduğu kadar yakından izlemeye çalıştım. Özellikle bu konuda uzaktan eğitim konusunda çok ciddi çalışmalar yürüten YÖK Yürütme Kurulu üyesi Sayın Profesör Doktor Naci Gündoğan Hoca'yla da zaman zaman görüşerek Türkiye genelindeki bu eğitim faaliyetleri hakkında bilgi edindim. Bu anlamda üniversitelerimizde de uzaktan eğitim konusu, eğitim faaliyetlerini şartların el verdiği ölçüde aksatmadan yürütüldüğünde ifade etmek istiyorum. Bu anlamda da Yükseköğretim Kurulumuza ve bu faaliyetleri aksatmadan yürütmeyi gerçekleştiren, buna emek veren değerli çalışanlara, tüm üniversite mensuplarına da teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, Tabii bunların içerisinde bir önemli husus da şudur. Milli Eğitim Bakanlığı bu uzaktan eğitim faaliyetlerini yürütürken zaman zaman canlı sınıf uygulamalarında sorunlarla karşılaştı. Bunların önemli bir kısmı basına, medyaya da yansıdı. Bu arka planına bakıldığında bu aksaklıkların, canlı sınıf uygulamalarında ortaya çıkan sorunların önemli bir nedeninin aslında teknik olduğu da ortaya çıkıyor. Çünkü Türkiye'nin yurt dışı internet çıkışı bant genişliğiyle alakalı bir durum olduğu gözüküyor. Milli Eğitim Bakanlığı uzaktan eğitim kapsamında günlük 3 milyon dersi gerçekleştiriyor. Ancak bunun yapılabilmesi için canlı sınıfların uzaktan eğitim formasyonuna uygun canlı sınıfların uygulanabilmesi için internet ağından yurt dışı veri alanlarına da giriş çıkışlar gerekiyor. Tabii pandemi öncesine göre Türkiye'nin yurt dışı internet çıkış bant genişliği yeterliydi. Bu 10 terabit saniye civarında bir bant genişliği. Ancak pandemi dönemiyle birlikte dijital yaşamın çok daha yukarılarda olması, aktivitelerin çok daha fazla olması bu anlamda önemli bazı sorunları da beraberinde getirmeye başladı. Yine benim yaptığım araştırmada Milli Eğitim Bakanlığı'nın gerçekten uzaktan eğitim formasyonunu layıkı veçile yerine getirebilmesi için asgari 4 terabit saniyelik bir internet çıkış bant genişliğini kullanması gerekiyor. Oysa bugün yine bendeki veriler doğruysa Milli Eğitim Bakanlığı bu faaliyetlerini yerine getirebilmesi için ancak 1 terabit saniyelik bir bant genişliği kullanıyor. Çünkü Türkiye'nin toplam bu kapasitesi 10 terabit civarında ve diğer alanları, ticareti, ödeme sistemlerini, finansmanı, diğer haberleşme ve iletişim alanlarında düşündüğümüzde ki bunlar da hayati derecede önemli olan alanlar, bu alanları da sıkıntıya sokmama açısından zaman zaman bizim de burada eleştirdiğimiz EBA uygulaması ile ilgili sorunlarla karşılaşılabiliyor. Onun için bizim buradan tabii ki önemli bir dilek ve talebimiz Türkiye'nin Dijital dönüşüm konusundaki gelecekle ilgili trendi, gelişmeleri de dikkate alarak bu yönde gerekli altyapı çalışmalarının bir an önce yapılması ve Milli Eğitim Bakanlığı'na da gerekli olan bant genişliğinin tanınarak faaliyetlerin gerçekten olması gerektiği bir biçimde yapılmasını sağlamaktır. Değerli arkadaşlar, biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak yine Milli Eğitim, Milli Eğitim mensuplarıyla ilgili, öğretmenlerimizle ilgili birçok konuyu buradan dillendiriyoruz. Biraz önce Iğdır Milletvekilimiz Sayın Yaşar Karadağ bu konularla ilgili birçok istek, talepleri, öğretmenlerimizin beklentilerini dillendirdi. Ben tekrar bunun tekrarına girmeyeceğim ama şu hususunda altını çizmekte fayda olduğunu düşünüyorum. 2023 Eğitim Vizyonu gerçekten bizim Milliyetçi Hareket Partisi'nin de bugüne kadar seçim beyannamelerimizde ifade ettiğimiz eğitim politikalarımızla birebir uyumlu birçok içeriği kapsamakta. Onun için biz bu eğitim vizyonunu destekliyoruz. Bunun içerisinde özellikle öğretmenlik meslek kanunun çıkarılması gerçekten büyük bir eksikliktir. Bu eksikliğin bir an önce giderilmesi gerekiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak, milletvekilleri olarak bizim bu konuda elimizden gelen her şeyi yapmamız gerekir. Bugün öğretmenlerin birçok sorununu buradan dillendiriyoruz ama bu sorunların önemli bir kısmını ortadan kaldıracak ya da azaltacak yegane şey öğretmenlik meslek kanunun çıkarılmasıdır. Sayın Bakan da bu konuda çalışmaları, gayretleri olduğunu biliyorum. Yine benzer şekilde Sayın Cumhurbaşkanı'nın 2023 Eğitim Vizyonu açıklamasında da bu konu gündeme gelmişti. Ben öğretmenlik meslek kanunun bir an önce dikkate alınması gerektiğini ifade ediyorum. Son cümle olarak da üniversitelerde bugün YÖK Başkanımız gelemedi, babası için acil şifalar diliyoruz. Başkan vekilimiz burada. Üniversitelerdeki şu kadro sorunlarına da bir an önce el atılıp çözülmesi gerektiğini ifade ediyor. Yüce heyetinizi tekrar saygıyla selamlıyorum.